Hazır mı? Hazırdır. Ya Şafi. Ya Şafi.
Destur var mıdır Selcan Hatun?
Gelesin.
Kumral Abdal, ok zehirli midir diyesin ha?
Ok zehirlidir belli ki. Ondan ya bir bir indirmişler alpleri. Çok şükür panzehiri vardır.
Kumral. Kumral. Yarası derindir.
Tedbir bizden, takdir Allah'tan.
Hadi kızım.
Ana, senin de yaran vardı.
Yoktur bir şey. Şuncacık yara ne edecek bana? Hadi işinize bakın. Ayşe Orhan'ı yatır kızım hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kafidir.
Kafidir.
Ana, ana yarana bakayım.
Tamam kızım yoktur bir şey.
Ana dağlamak gerek.
Balam, sen dinlen az. Ben durayım başında.
Gonca gözünü açan da yanında olmalıyım.
Kendini düşünmezse bari bebeğini düşün. O sana emanettir. Haydi.
Şimdi Boran'a ne derim ben?
Hayırdır inşallah Boran. Vardır bir hal.
Bakalım kardeş bugün payımız hangi bela düştü?
Hala.
Nedir bu hal?
Hala nedir bu hal diyesin hele. Ağabey, diyesiniz hele.
Gonca. Gonca.
Orhan.
Orhan'ım nerededir? Hele diyesiniz.
Orhan iyi. Osman Bey, dün gece baskın yedik. Emanet almak için obaya sızmışlar. Alamadılar. Lakin şehidimiz var. Gonca Hatun da ağır yaralı.
Goncam. Goncam. Yenge. Goncam ne ettiler sana? Andolsun yanlarına komayacağım. Sen hele bir ayaklan. Sana çektirdikleri acıları misli misli onlara çektireceğim. Akıttıkları her bir damla kanın için onların tek tek mezara gömeceğim.
Orhan. Geldi.
Geldim. Geldim gülüm geldim. Ama geç geldim. Seni koruyamadım. Canımı önüne siper edemedim. Sana vurdukları pusat evvel benim canımı deşer Gonca. Sakın, sakın, sakın. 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 Sakın Goncam. Güçlü olacaksın değil mi? Güçlü olacaksın. Sakın.
Sen geldin ya. Seni gördüm ya şükür.
Bak bana, bana bak. Sen hele be ayaklan. Sana söz bir daha hiç gitmeyeceğim yanından. Beni görmediğin bir gün dahi geçirmeyeceğim Goncam. Yemin olsun. Söz.
Yüzleri örtülü, gözleri şeytan gibiydi evlat. Otağa kadar girdiler. İçlerinden biri kadın. Kendimizi kolladık. Lakin Gonca'yı kollayamadık.
Koruyamadım kardeşim Osman. O Orhan'ımı, evladımı beni korudu da ben onu koruyamadım.
Gonca güçlü hatun bala. Allah'ın izniyle iyileşecek. İyi olacak.
Dik durasın balam. Biz nice badireler atlattık.